Merhaba, ben Esmanur Keleşoğlu, Kocaeli Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Bu video benim Google Oyun ve Uygulama Akademisi'ne başvuru videom. Öncelikle akademiye girmeyi gerçekten çok istiyorum. Bunu belirtmek istiyorum. Sonrasında neden girmek istediğime geçersek, zaten hali hazırda yazılım mühendisliği okuyorum ve yazılım alanında, yani eğitimim alanında öncelikle kendimi güzel bir temelle başlatmak istiyorum. Bunu da bu akademide bulacağıma inanıyorum. Oyuna zaten ilgim var ve kendi oyunumu yapma fikri de bana heyecan veriyor. Bunun dışında yeni insanlarla tanışmak, network açısından yapılacak olan buluşmalarda daha bilgili insanlardan ilham almak, birilerine ilham vermek, bilgi alışverişi sağlamak, akranlarımla aynı ortamda aynı eğitimi almak gerçekten beni çok heyecanlandırıyor. Akademiye girmeyi gerçekten çok istiyorum. E, bu kadar, teşekkür ediyorum.